Cisoleya YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere az önce de yeni videosunu çektiğimiz gibi Meka Beton santralleri halka arz edildi. Alışlar geliyor, talep girişleri başladı. Sizler de kaçırmayın. Ancak diğer öte yandan bu videoyu şunun için çekiyoruz. Halka arz gözükmüyor, halka arz talep girişinde mevcutta hiçbir şey gözükmüyor diyen arkadaşlarımız oluyor. Bununla ilgili bilgilendirme. Özellikle ziraat tarafında Halkbank, Vakıfbank, Yapı Kredi buralarda gözükmemesi, Kuveyt'te hele hele gözükmediği durumlar var. Şimdi şöyle diyeceğiz. Halka arzlarda arkadaşlar talep girişi için biliyorsunuz belirlenen saatler bulunuyor. Ve bu belirlenen saatlerde 10 ile 1 arası ya da sabah 9 ile 7 arasında talep girişi yapılabiliyor. Halka arzın görünmeme sebeplerinden biri de bu yatırımcıların talep giriş saatleri dediğimiz arkadaşlar bakın. Bu saatlerini kurumdan teyit etmeleri gerekiyor. Genelde halka arz portföyde gözükmüyor ya da ne zaman geçer gibi sorular da geldiğinden biz buna halka arzlarda arkadaşlar gerçekleştiren kurum talep toplama sonrası halka arz sonuçlarını açıklamak için 2 iş günü süresi olur. Ancak kurum genellikle ilk iş gününde sonuçları açıklar. Hisselerin ve lotların hesaba geçme süresi ise kurumdan kuruma farklılık gösterebilir diyoruz. Özellikle ziraat yatırım, ziraat borsa üzerinden yapılan taleplerde hisseler ve lotlar genellikle halka arzın işlem başlayacağı tarihten 1 ya da 2 gün önce de hesaplarda görünmeye başlar diyoruz arkadaşlar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Biz videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Özellikle de bu halka arzlar talep giriş yapabileceğiniz halka arz bulunmamaktadır hatasıyla ilgili. Çözümümüz bu şekilde. Yine yapamayan olursa bize yorumlarda belirtin. Yardımcı olmaya çalışırız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Meka Beton santralleri, İmalat Sanayi Ticaret AŞ halka arza gözükmüyorsa bunun çözümünü az önce videomuzda detaylı bir şekilde anlattık arkadaşlar.